Kırmızı Gaga başladık.
Pardon, pardon.
<laughs> Merhaba çocuklar, ben Merve.
Ben de kırmızı burun.
Kırmızı burunlu kırmızı gaga.
Evet.
<laughs> Neyse, bu konuyu uzatmıyorum. Çocuklar, biliyorsunuz sömestr tatili geldi. Size evde yapabileceğiniz birkaç öneri vermek istiyoruz Kırmızı Gaga'yla.
Evet.
Çocuklar, şimdi sabah uyandılar. Sabah ilk olarak ne yapsınlar?
Yüzlerini yıkasınlar.
Yüzlerini yıkasınlar, dişlerini fırçalasınlar ama sonra ne yapsınlar?
Sonra mesela ailelerine sürpriz kahvaltı yapabilirler. Hazırlayabilirler ya da onlar hazırlanırken yardım edebilirler.
Aa! Harika, kahvaltıyı birlikte hazırlayalım ama öncesinde bir sabah sporuna ne dersin?
Evet. Açken mi?
Tamam, o zaman kahvaltıdan sonra yapalım.
Evet.
Tamam, kahvaltıdan sonra bir sabah sporunu yaptık. Çok güzel. Sonra bir müzik açalım, dinlemeyelim mi?
Çok güzel. Dinleyelim, dans edelim.
Tamam. Oo, müzikle birlikte bir de dans edelim.
Aa,
Harika. Birazcık yorulduk. Ne yapabiliriz Kırmızı Gaga?
dinlenmek için şey yapabiliriz, kanatlarımızı gerebiliriz ama kanatları olmayan kitap okuyabilir arkadaşlar.
Evet, bizim kanatlarımız yok. Kitap okuyabilirsiniz çocuklar. Sonra kitapta böyle orada geçen hikayelerde zihninizde canlanan şeylerle ilgili resimler yapabilirsiniz.
Oo, çok eğlenceli.
Akşam ailecek sanal bir müze gezisine ne dersiniz?
Oo, harika.
Harika olur. O sanal müzesini gezdikten sonra orada gördüğümüz heykellerle ilgili ailecek bir oyun oynamaya ne dersiniz?
Hadi oynayalım.
Nasıl bir oyun biliyor musun?
Nasıl?
Orada gördüğümüz heykeller ya da eşyalarla ilgili böyle heykelcilik oyunu oynayacağız. Mesela ben bir heykel olacağım. Sen hangi müzede ve hangi eşya olduğunu tahmin etmeye çalışacaksın.
Aa, çok eğlenceli.
Nasıl oyun? Harika değil mi? Şimdiden hepinize harika, keyifli, eğlenceli tatiller diliyoruz. Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Güle güle. Ben de uçmaya gidiyorum.
Sevgili gençler, sömestr tatilini daha keyifli ve dolu dolu geçirmeniz için Edebiyat bölümü olarak size birkaç önerimiz var. İlk önerimiz okul çıkışı Zorlu'da buluşmayı ve tiyatroya gitmeyi özleyenler için. Hamlet, Martı, Nora, Antigon gibi kült oyunların dijital sahneye uyarlanmış modern yorumları her perşembe Zorlu PSM YouTube kanalında. Anadolu yakasında bir etkinlik yok mu diyenlerse Moda Sahne'de buluşuyor. Tiyatro oyunlarına, konserlere ve sahne performanslarına online devam eden Moda Sahne etkinliklerine hız kesmeden devam ediyor. Biraz da sergi gezelim. Yapı Kredi Sanat ve İş Sanat'ta online canlı söyleşilere, Rahmi Koç Müzesi, İstanbul Modern ve Arter'de çevrimiçi sergi ziyaretlerine ise kaldığımız yerden devam edelim. Ve son olarak okumak iptiladır, müptelalara selam olsun diyor. MEF Lisesi Okuma Atölyesi Kulübü'nün sizin için hazırladığı okuma listesini buraya bırakıyoruz. İyi eğlenceler, iyi tatiller, Edebiyat bölümünden sevgiler.
Merhaba sevgili öğrenciler. Görsel sanatlar dersimiz için sizlere birkaç tatil önerisinde bulunacağım. Bunlardan ilki Türkiye'nin en önemli müzelerini online şekilde gezebileceğimiz bir internet adresi: sanalmuze.gov.tr. Gördüğünüz gibi malum pandemi süreçlerinde gidemediğimiz, göremediğimiz Türkiye'nin dört bir yanındaki önemli müzelerimizi buradan üç boyutlu bir şekilde ziyaret edebilir ve müzelerin tarihi hakkında birçok bilgi alabilirsiniz. Bunun yanı sıra Daily Art denen bir uygulamamız var telefonlarınıza indirebileceğiniz. Bu uygulama hem App Store hem de Google Play'de mevcut. Uygulama sayesinde sanat tarihinin en önemli binlerce eserine yüksek çözünürlüklerde ulaşabilir ve eserler hakkında sınırsız bilgi edinebilir ve böylelikle de genel kültürünüzü, sanat tarihinizi oldukça geliştirebilirsiniz çocuklar. Hepinize iyi tatiller diliyorum. Hoşça kalın.